Beşeriz, farkındayız. Beşeriz, gök kubbenin altındayız. Bir yandan geçici hayatı yaşıyoruz. Bir yandan muhteşem sonsuzluğa koşuyoruz. Yeri geliyor dağları deliyor, engelleri aşıyoruz. Yeri geliyor, kolay bir ibadetten uzaklaşıyoruz. Oysa hayatın bir merkezi var. İçinden bambaşka hayatlar akar. Farklı duygular, farklı anlamlar, bitmez tükenmez nice umutlar. Kutsalı, insanlığı, varoluşu, kulluğu orada bulur bütün canlar. Unutunca hesabı, aldanınca dünyaya, camide kendine gelir, tazelenir ruhlar. Bir secde kafidir durulmaya, bir selam şifredir tanışmaya ve silinir gam, keder, tasa, o yüceler yücesi huzura varılınca. Ah, dili olsa bu kapının, anlatsa bir bir gelen geçeni. Erkeği, kadını, çocuğu, genci, aynı imanla, aynı kıbleye yönelen, bin bir yüreği, rengi ve dili bir safta buluşan, bir tekbirle kaynaşan, bire kul olmuş, namaza sevdalanmış binlerce mümini. Önceleri bütün şehir misafirken ona, gelirlerdi saf safa, kol kola. İlim misafirdi, kültür misafirdi, sanat misafirdi. Tarih, camiyle dostu. Cami ilme, hikmete beşik. Asırlar camiye hayrandı. Cami bilgiye ve birliğe mekan. Mektepti o, meclisti o, merkezdi o, şehrin kalbiydi o. Heyhat! Zaman üzdü onu, sessizliğe büründü.
Her gün daha az insan, daha az ilim, daha az Kur'an. Bıraktı düşünmeyi, uzaklaştı yaratılış gayesinden ve uzaklaştı ahiret kaygısından. Yaşlandı caminin misafirleri. Ramazana hasretle geçer oldu günleri. Bugün mahzun olmasın diye mabet, okunsun diye kainat, bulunsun diye hakikat, camiler bizi bekler. Hadi gir Ulu Cami'nin avlusuna. Oku, her kelimen bin diriliş, her kıyamın bire yöneliş. Düşün, aç yapraklarını bir bir hayatın, çevir sayfalarını arzın, semanın. Bak, taşıyor minarelerden ezan, doluyor kubbelere amin. Yürü, adımlarında bir heyecan, kalbi umut yüklü her yaştan insan. Hisset, hayat camide. Cami, hayatın içinde.